Önce pirinçli mücver için neler kullandık? Pirinçli mücver için, Mahmut Rice pirinçli mücverimiz için sevgili izleyicilerimiz beş yüz gram kadar ıspanağımız, yüz gram kadar lor peynirimiz, bir su bardağı kadar haşlanmış Mahmut Rice pirincimizi kullandık. Bir su bardağı kadar, tabi istiyorsak onu az veya da fazla da kullanabiliriz. Ondan sonra bir su bardağı kadar sütümüz, bir adet yumurtamız, ondan sonra da bir buçuk su bardağı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve bir su bardağı kadar zeytinyağımızı kullandık. beş yüz gram kadar ıspanak kullanıyoruz. yüz gram kadar lor peynirimiz, bir buçuk su bardağı kadar haşlanmış Mahmut Rice pirincimiz, bir su bardağı hatta bir buçuk su bardağı diyebiliriz. Bir su bardağı kadar sütümüz, bir adet yumurtamız, ondan sonra da bir buçuk su bardağı kadar unumuz, yeteri kadar zeytinyağımızı kullandık. beş yüz gram kadar ıspanak kullandık, yüz gram kadar lor peynirimiz, bir su bardağı kadar haşlanmış Mahmut Rice pirinç kullanıyoruz. Bir su bardağı kadar sütümüz, bir adet yumurtamız, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve ondan sonra bir su bardağı kadar zeytinyağımızı kullanıyoruz. Genişçe bir kabımızın içine önce ıspanağımızı doğradık, ilave ettik. Onu güzelce bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra sırasıyla içine pirincimizi ilave ettik. Baharatlarımızı, yumurtamızı, sütümüzü, unumuzu ilave ettik. Onlarla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ben şöyle bir yarısını fırında pişirdim ve diğer yarısını aynı şekilde tavamızda pişirdik sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra hemen güzelce bir şekilde tavamıza yağımızı döküyoruz ve tavamıza birer kaşık koyup onu düzeltmesini yapıyoruz ve güzelce bir şekilde bir kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra da afiyetle yiyeceğiniz hem lezzetli hem hafif hem de çok güzel güzel bir sunum oluyor. Şimdi